Merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir şey göstereceğim YouTube'dan. Minecraft parodileri diye bir kanal var. Oradaki hatayı göstereceğim. Şöyle YouTube'a girelim. Aha. Şöyle 10 saniye geriye alalım.
Girmeyi başardım.
Şimdi adam girdi.
Neredesiniz veletler? Çıkın çabuk.
Durun. Geriye saracağım.
O veletlerin çabuk hemen şunları da yapmaz.
Durun.
Adam sanırım eve girdi.
Heh.
Hayır.
Evet.
Rüzgar, adam sanırım eve girdi. Eve kadar blok çekmiş. Hemen buradan gitmemiz lazım Rüzgar.
Evet. Rüzgar burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle.
Çabuk çabuk çabuk. İşte bu kadar.
Heh, iyi izleyin.
Neredesiniz? Çıkın bakayım veletler. Artık eve girmeyi
Arkadaşlar koltuğun yanına bakın. Koltuğun şöyle yapayım hem. Koltuğun oraya baktım.
başardım. Neredesiniz veletler? Çıkın çabuk.
Koltuğun oraya.
Öldüreceğim ikinizi de.
Gördünüz mü arkadaşlar? Orada neden rüzgar var? Rüzgar aşağıda mı yoksa yukarıda mı? İşte hata bu.
Olamaz. Adam sanırım eve girdi. Hayır.
Ama rüzgar burada gösteriyor.
Rüzgar, adam sanırım eve girdi. Baksana Arda. Yaklaşalım suya. Mısın Rüzgar? Suya arkamdan gel. Gel çabuk çabuk.
İşte atlıyorlar.
Burada da yoklar. Nereye gittiler bunlar ya? Gizli bir depo demek ki. Burası da aşağı bakıyor. İşte. Hı?
Evet.
Yoksa...
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.